Zeynep. Yardım et.
Daha fazla ilaç veremem zaten, şu an maksimumda.
Uyut beni. Uyut beni, dayanamıyorum. Lütfen.
Birazdan bir hemşire gönderirim, onunla konuşursun, olur mu?
Zeynep. Söyleyeceklerim var. Belki beni uyuttuklarında geri gelemem. Bekle.
Ben babanı çağırayım. Onunla konuş.
Hani bu aşırı duygusallığın hastaları aşırı umursama hallerin var ya, benim gıcık olduğum. İşte onlar burada yatan hasta için çok önemli şeylermiş. O yüzden benimle ilgili kararları senin vermeni istiyorum. Tıbbi vekilim olur musun?
Yapamam, bu doğru olmaz. Babanı çağırayım, ona sor istersen.
<laughs> Babam olmaz.
Mehmet Ali, baban seni çok seviyor.
Seviyor. Ama sen beni umursuyorsun. Yıllarca eğitim alıp enine boyuna incelediğimiz konularda sadece on dakika bilgilendirilen aile bireylerinin karar almasını bekliyoruz.
Bu bölüm benim makalemden.
Özür dilerim Zeynep. Makaleni çalmamalıydım. Sana o iğneyi batırmamalıydım. Sen benim arkadaşımsın. Beni, beni affet.
Hayır. Seni affetmiyorum. Ölmekten korktuğun için özür diliyorsun.
Tıbbi vekilin olacağım. Seni affetmiyorum. Önce bir seni iyileştirelim. Ondan sonra hala özür dilemek istersen buralarda olacağım. Ben gidip evrak işlerimi halledeyim şimdi.